Audio Jungle.
Merhabalar değerli Kanal altmış sekiz izleyenleri. Fizyoterapist Metin İçli ile Sağlık Zamanı programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İnova Hastanesi'nden nöroloji uzmanı, uzman doktor Zehra Erbay. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Programımızda sizi ağırlamaktan onur duyduk. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ne demek? Evet değerli izleyenler, bugünkü konumuz baş ağrısı. Aslında halkımızın birçoğunda e, görülen bir durum. E, baş ağrısını bugün derinlemesine bir şekilde inceleyeceğiz. E, hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. E, baş ağrısının tabii birçok çeşidi var ama en çok karşılaştığımız tipleri nelerdir?
Evet. En çok migren tipi baş ağrısı ve gerilim tipi baş ağrısı ile karşılaşıyoruz.
Evet.
Dediğiniz gibi toplumda çok sık görüyoruz ee, ve bu ikisiyle de sıklıkla karşılaşıyoruz. Aslında pek çok ağrı tipi var. Onlarca e, baş ağrısı tipi var ve sınıflandırmalar var. Bunları tek tek sınıflandırdığımız kılavuzlarımız var ama en çok karşılaştığımız migren ve gerilim tipi baş ağrısı.
Gerilim tipi. Ee, peki bu baş ağrıların özellikle böyle bir genetik yatkınlığı var mı? Şunu çok görüyoruz işte, ya hocam benim annemin de başı ağrıdı, benim de başım ağrıyor.
Hmm.
Böyle bir genetik yatkınlık var mı?
Evet, ya migren de şöyle daha çok kadın cinsiyeti seçiyor ve genetik yatkınlık var.
Evet.
Ailesel yatkınlık oluyor. Çünkü şöyle e, baş ağrılarının sebebi özellikle migrende baş ağrısının tek bir sebebi yok. E, çoğu zaman da sebep de bulunamıyor ya da altta yatan mekanik bir sebep bulunamıyor. Genetik yatkınlık olabiliyor, vasküler sebepler yani damarsal patolojiler olabiliyor. Pek çok faktör oluyor ama genetik de bunlardan biri.
Genetik de bunlardan bir tanesi.
Yatkınlık var kesinlikle migrende özellikle.
Peki o zaman en başta aslında biraz daha gerilim tipi o kısım biraz daha sanki güzel gibi.
Evet.
<laughs> Gerilim tipi baş ağrısını biraz açmak isteriz özellikle.
Evet.
Ee, baş ağrısını, gerilim tipi baş ağrısını tanı ve teşhislemesinde neler kullanıyoruz? Nasıl ayırt ediyoruz?
Ee, aslında baş ağrılarının pek çoğunda hastanın tariflediği şikayetler üstüne e, tanı bize yol gösterici oluyor.
Evet.
Ama baş ağrısında e, tanı, tanıyı desteklemek için ya da var olacak patolojileri, yani beyinde bulunan yapısal patolojileri, e, yapısal bozuklukları elimine edebilmek, onları göz ardı etmeden hani on, altta yatan bir şey varsa onu da bulup tedavi etmek adına M R mutlaka çekiyoruz.
Evet. Görüntüleme.
Çocukluk yaş grubunda da tabii ki migren ve gerilim tipi baş ağrısı görülebiliyor. Tüm çocuk hastalarda baş ağrısı varsa mutlaka E E G de çekiyoruz. Çünkü e, bazen epileptik aktivite, yani beyin dalgalarında bir bozukluk olabiliyor.
O da sebep olabiliyor.
O yüzden çocukluk yaş grubunda hem E E G hem M R görmek gerekiyor. Erişkinlerde M R görüyoruz tetkik yaparken.
Peki.
Ama tanıyı koyduran bize hastamızın şikayeti, tarif ettiği ağrı.
Hikayesi, anlattıkları.
Bu bize yol gösterici oluyor ve tanıyı koyduruyor genelde.
Evet. Peki örneğin gerilim tipi baş ağrısı için teşhisleme yaptık. Bunlarda peki tedavi olarak neler kullanıyoruz?
E, gerilim tipi baş ağrısında aslında günlük yaşam stresörleri, yorgunluk, uykusuzluk, stres gibi pek çok sebep nedeniyle ortaya çıkıyor ve ağrı, baş ağrısı, uyuşma, ağırlık gibi daha çok e, bir baş ağrısı oluyor.
Evet.
Vasküler sebepler altta olmuyor. Vasküler baş ağrısı sınıflamasının içinde de değil zaten. Tedavide de daha çok antidepresanları tabii ki kullanıyoruz.
Evet.
Hem baş ağrısını düzenliyor hem de o günlük yaşam stresörlerini azaltarak ağrıyı kontrol etmiş oluyoruz. Daha çok antidepresanları kullanıyoruz.
Antidepresan tedavileri uyguluyorsunuz.
Hı hı.
Peki en çok karşılaşılanlardan bir tanesi migren. Yani şu an izleyen büyük ihtimalle bayanların da yüksek çoğunu onu merak ediyordur.
Tabii, evet. Yüzlerce hasta vardır mutlaka.
Evet, aynen öyle. Migren konusunda hocam yine herhalde teşhisleme için yine M R ve benzeri kullanıyoruz. Yani orada neler var?
Görmek gerekiyor. Yani şöyle, yine migreni de çok tipik bir baş ağrısı çünkü.
Evet.
Yani insanlar zaten benim migrenim var diye de geliyorlar.
Diyerek geliyor.
Aynen söyleyerek geliyor.
<laughs> Hele o internet sağ olsun, internetten bakıyorlar.
Kendi evet teşhislerini koyarak geliyorlar. Hem çevrelerinde çok gördükleri için hem tabii ki internet sayesinde de öyle.
Evet.
Ee, migren baş ağrısı genelde tek taraflı oluyor. Zonklayıcı vasıflı oluyor. Hareketle artış gösteriyor. Bulantı, kusma eşlik edebiliyor. Ya da migrenin bazı çeşitleri var. E, beyinde damarsal patolojiler altta yattığı için çift görme, bulanık görme, güç kaybıyla gelebilir.
Evet.
Felç gibi başlayıp sonra baş ağrısına dönüşen migren tipleri var. Ama e, yine bize tanıyı koyduran şey hastamızın tariflediği şey. Ama vasküler tipte bir baş ağrısı, bu zonklayıcı vasıflı bir ağrı olduğu için e, beyindeki yapısal durumları görebilmek adına mutlaka M R çekmek gerekiyor.
Evet. Görüntüde. Migrenin tipleri var mı peki özellikle?
Tanılama aşamasında. Çok fazla tipi var aslında, çok fazla alt tipi var. E, auralı, aurasız migren olarak tarif edilen bir durum var. Yani auralı migren dediğimiz şey baş ağrısı gelmeden önce hastanın yaşadığı bazı durumlar var, bazı hisler var, bazen görme kayıpları var, bazen tüp görme var, bazen olmayan kötü kokuları alma var.
Hissedilir.
E, aurasız migrende bunları görmüyoruz. Bir de e, farklı tipte işte e, oftalmoplejik migren var.
Hı hı.
Gözde çift görmeyle giden, yani göz sinirlerini etkileyip gözde kaymayla sonuçlanan var.
Evet. Bir şeyler uçuşması gözünde.
Pek çok aslında tipi var. Hemiplejik migren var az önce söylediğim gibi. Hastanın tamamen bir tarafında uyuşma ya da güç kaybı, bir tarafında tutmama olabiliyor. Ee, bunun ardından çok şiddetli bir baş ağrısı yaşıyor ve geliyor. Genelde ailesel oluyor bu, genetik yatkınlıkla oluyor zaten ve çocukluk yaş grubunda bile görülebiliyor.
Hı hı. Çok fazla görünüyor.
Çok çeşitli tipleri var tabii ki migrenin de.
Peki migren tedavisinde neler yapıyoruz hocam? Bu da çünkü gerçekten merak edilen bir konu.
Evet.
Ondan sonra aslında bir de şeye gelmek istiyorum.
Hı hı.
Hani aile bireylerin de kendileri başlarına yapabilecekleri bir şeyler var mı? Onu da size sorgulamak istiyorum.
Evet. Ya aslında baş ağrılarında gerçekten e, yaşam koşulları çok önemli.
Çok önemli değil mi?
E, pek çok baş ağrısında stres çok önemli. Stres yönetimini yapabilmek gerçekten çok önemli. E, bu devirde tabii ki zor. Her şeyimiz bir stres.
Ne yazık ki.
E, Herkes iş hayatının içinde, çocuklar okul hayatının içinde.
Trafik zaten.
Ama bir şekilde stres yönetimini öğrenmek gerekiyor. Uyku düzeni çok çok önemli. O yüzden bir uyku hijyeni oturtup, belli saatlerde uyuyup, belli bir düzende uyuyup, E, uykumuzu almamız gerekiyor ki o ağrı atakları tetiklenmesin. Yeme düzeni, beslenme düzeni çok etkili. Özellikle karbonhidrattan ağır beslenen toplumlarda beyinsel, aslında sadece baş ağrıları değil, beyinle ilgili pek çok hastalıkta karbonhidrattan yoğun beslenmek, mesela unutkanlık, Alzheimer, demansla da suçlanan bir şey. Migren ataklarını da tetikleyen bir şey. Antioksidan ve beyin için doğru olan besinleri seçip beslenmek gerekiyor. O da Akdeniz tipi beslenme, en uygun beslenme tipi tabii ki.
Tabii.
Ee, ve antioksidanları düzenli olarak kullanılabilir, takviye alınabilir ya da antioksidan özelliği yüksek olan besinler yine tercih edilebilir. Bunlar ağrı kontrolü sağlamakta oldukça etkili.
Evet.
Tedaviyi de şöyle şekillendirmek gerekiyor. Hastanın sadece ataklar sırasında mı tedaviye ihtiyacı var, yoksa hasta çok sık atak geçiriyor ve artık düzenli günlük bir koruyucu tedavi mi alması gerekiyor?
Yoksa genel.
Sadece bir iki hata oluyorsa, birkaç gün sürüyorsa hastanın migren atakları diyeyim, o zaman güçlü ağrı kesiciler, bol sıvı tüketimi, bol su tüketimi, kafeinden kaçınma, işte karbonhidrattan kaçınma gibi önerilerimiz olabiliyor. Ama hastamız çok sık atak geçiriyorsa e, ya da ataklar başta çok uzun sürüyor. İşte on günlük ataklardan bahsediyor.
Evet.
Hastanın ayda on günlük baş ağrısı oluyor. O zaman koruyucu tedaviler başlamak gerekiyor. Çok çeşitli tedavi seçenekleri var tabii ki. Kalp hızını kırmakta kullanılan ilaçların bir kısmı tercih edilebilir bu atakları kontrol etmek adına. Antiepileptik olarak bilinen SARA ilaçların bir kısmı baş ağrısı kontrolünde kullanılabilir. Antidepresanlar yine tercih edilebilir. Ağrı yolaklarını düzenleyerek etki ediyor çoğu. Hastalarda şöyle bir ön yargı oluyor. Biz antidepresan başladığımızda ben depresyonda değilim ya da kaygı bozukluğum yok, bana neden antidepresan başlanıyor gibi bir durum oluyor ve genel toplumca bir, buna bir ön yargımız var tabii ki.
Evet.
Ama sadece antidepresan etki değil aslında, onları da birer hormon gibi düşünmek lazım. Ve ağrıda sanılan pek çok madde var. O yolakları da düzenleyerek etki ettikleri için aslında migrende çoğu zaman antidepresanları tercih ediyoruz koruyucu tedavide.
Onun için kullanıyorsunuz.
Ama bazen bu tedaviler yeterli olmuyor. Bazen bir ikisini bir arada kullanıyoruz.
Olmayabiliyor.
O zaman çok daha farklı tedavi seçeneklerine geçmek gerekebiliyor. Enjeksiyon tedavileri var, migren botoksu var, işte migren aşıları çok yeni dönemde çıktı. Bunlar kullanılabiliyor.
Evet. Özellikle o konuda da e, aslında girmek istiyorum.
Tedavide pek çok seçenek var.
Bu ara migren aşısı gerçekten biraz böyle duyulur hale geldi.
Hı hı. Evet, evet.
Nedir hocam tam olarak migren aşısı? Bir...
Son birkaç yıldır tabii çıktı, çalışmaları tamamlandı ve hani onay alarak ülkemize de getirebildi, getirilebildi.
Evet.
Bunlar aslında aşı değil, uygulama şeklinden dolayı migren aşısı ve hani anlaşılması daha kolay olduğu için migren aşısı olarak biliniyor ama migrende patofizyolojide, yani problemin ortaya çıkmasında sebep olan bazı maddeler var, C G R P gibi.
Evet. Aşılama gibi algılanıyor. Evet. Evet.
Bunların antagonisti, birer aslında antikor.
Hı hı.
Ee, ve aylık uygulamalar yapıyor. Şu an S G K ödemesi yok, yani devlet karşılamıyor.
Özelleşiyor biraz. Hı hı.
Ama ağrı kontrolünde, atakların kontrolünde, koruyucu tedavilere ek olarak ya da tek başına, yalnız başına da aylık uygulamalar yapılabilir.
Tedavinin kolaylığı ilk iki uygulama hekim tarafından yapılması öneriliyor ve hastane şartlarında ama daha sonrasında hasta kendi uygulamasını kendi yapabiliyor.
Kontrol altında olması.
Özel kalemleri var. Çok kolaylıkla tabii çok kolaylıkla evde de uygulayabileceği bir tedavi ve ağrı kontrolünde de oldukça etkililer.
Ha, insülin gibi hemen. Oldukça başarılı, başarı oranı yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Migren botoksu peki hocam? Bu, bu botoks da gerçekten çok fazla yapılıyor.
Evet.
E, bu konuda da nasıl bir uygulama?
Çok uzun yıllardır da kullanılıyor aslında.
Evet, uzun yıllardır kullanılıyor.
Botoks çok uzun süredir kullanılıyor. Çok da güvenli gerçekten. Yine atakları kontrol etmede oldukça etkin. Ee, migren botoksunu sadece doğru yapılması gerekiyor. Şimdi pek çok yerde artık botoks bulmak kolay ve pek çok kişi yapıyor.
Her tarafta yapılır hale geldi.
Evet, güzellik <laughs> merkezlerine kadar, evet kesinlikle.
Uzman olan da uzman olmayan da ne yazık ki hocam yani.
E, Dermatologlar da mesela bundan şikayetçi.
Evet.
Onlar kendi uygulamaları, estetik uygulamalar açısından ama mutlaka bir nöroloji uzmanı tarafından, bir de migrende özel noktalar var.
Birçok güzellik merkezinde yapılıyor. Yetkileri yok normalde ama yapıyorlar.
O noktalara otuz bir nokta, en az otuz bir noktaya yapılması gerekiyor ve o özel noktalara mutlaka yapılması gerekiyor.
Evet.
Belli kaslar, belli sinirler var. E, dört altı ayda bir uygulamak gerekiyor. Yani bir kere botoks yaptırdım, hastaların öyle bir beklentisi oluyor çoğu zaman. Polikliniğe başvurduklarında bir kere migren botoksu yaptıracağım ve bir daha ağrı olmayacak gibi bir düşünce oluyor.
Olmayacak. Öyle bir şey <laughs> keşke olsa.
Maalesef botoksun yarı ömrü zaten, e, botulinum toksinin yarı ömrü on hafta gibi.
On hafta.
Öyle olunca da etki yaklaşık üç dört ay kadar sürüyor ama dört altı ay kadar etkisi devam edebiliyor. Öyle olunca da dört altı ayda bir uygulamayı mutlaka yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Tamamen ilaçları kesecek miyim migren aşısı ya da botoks yaptırdığımda? Böyle olmaya da biliyor. Çünkü bazı hastaların ağrıları gerçekten çok dirençli.
Çok ağır hastalar var değil mi?
Bir iki koruyucu tedavi, yani ilacı bir arada verip üstüne botoks yaptığımız ya da migren aşısı uyguladığımız hastalar da oluyor. Ama migren aşısı yaptığımız oral tedavi, yani ilaç tedavisi almayan hastalar da oluyor.
Evet.
Botoksta da aynı şekilde e, uygulamalar yapıyoruz.
Bu şekilde botoks yapılıyor. Peki bu aralar baş ağrısı tedavilerinde gördüğümüz özellikle bir de sinir blokajlaması var.
Evet.
Yani orada da aslında insanlar şey sanıyor işte biz oradaki bazı hastalardan internet hatta aramalarda da çok fazla çıkmış.
Evet.
Oradaki siniri öldürüyor musunuz? Yani bu tarz şeyler falan soruluyor.
Yok.
Böyle onunla ilgili böyle bir genel bir açıklama yapabilirsek çok mutlu oluruz.
Yani şöyle, e, sinir blokajı uyguladığımız birkaç sinir var. Migren ya da diğer baş ağrılarında da uygulanabilir.
Evet.
Küme tipi baş ağrısında, trigeminal nevraljide, gerilim tipi baş ağrısında hepsinde sinir blokajı uygulanabilir. Sinir blokajında e, baş ağrısı da ortaya çıkmasına sebep olan bazı sinirsel yapılar var.
Evet.
E, tek bir sinir değil, birkaç siniri hedef alarak da uygulama yapabiliriz. Sadece tek bir siniri hedef alarak da yine hastanın şikayetine göre, hastaya göre aslında karar vermek gerekiyor bunda.
Hı hı.
Sinir blokajı uyguluyoruz. Başlangıçta dört beş seans gibi oluyor. Lokal anestezik ilaçlar kullanılıyor. Oldukça da güvenli aslında bir yöntem.
E, ve kısa süreli bir işlem. Ama siniri evet e, benziyor, çok benziyor.
Nöral terapiye benziyor sanki biraz. Hı hı.
Nöral terapide sadece e, eseflenerek hani lokal anestezi kullanırken saf kullanıyoruz.
S F N.
Kesinlikle içine kortizon e, kullanmıyoruz.
Hı hı.
E, saçlarla ilgili bazı problemler yaratabiliyor ve etkinliğini çok da değiştirmiyor. O yüzden lokal anestezik ajanlar yeterli oluyor. E, aslında siniri öldürme gibi bir şey yapmıyor.
Öyle sanıyorlar.
Sadece yanıtları azaltıyor.
Ne yazık ki.
Kısmen kas gevşetici özelliği de olduğu için kaslarla ilgili bir kasılma da oluyor bu baş ağrılarında.
Tabii.
Onu da azaltıyor.
Azaltıyor.
Ee, sonra aylık uygulamalar yapılıyor. Gene hastaya göre karar vermek gerekiyor. üç aylık uygulamalar yapabiliyor. Gebelikte güvenle uygulanabiliyor. Migren atakları çok fazla olabiliyor.
Evet, o da çok fazla soruluyor çünkü.
on ikinci haftadan sonra oldukça güvenli. Aslında on ikinci haftadan önce de yapılabilir gibi yayınlar var ama ben kendi pratiğimde on ikinci haftadan sonra yapmayı tercih ediyorum.
Öncesinde
Çünkü tüm vücuda bir etkisi yok. Lokal direkt oraya etki ediyor. Emziren annelerde çok sık baş ağrısı olabiliyor çünkü uyku düzenleri çok bozuluyor. O hastalarda hem atağı tedavi etmek adına hem de koruyucu tedavi özelliği de olduğu için çok sık tercih ediyorum.
sinir blokajını kullanıyorsunuz. Başarılı nasıl hocam? Yüksek mi? Şu an hastalardan güzel sonuç alınıyor değil mi?
Çok aslında gayet gayet yüksek. E, botoksla neredeyse eşdeğer e, şey, sinir blokajlarının güvenliği de etkinliği de botoksla eşdeğer düzeyde.
Eşdeğer değil mi?
Aslında üç uygulamada, aşılamada, botoksta, ama her hastanın neye yanıt vereceği değişiyor.
Botoksa. Tabii tabii. Orada denemek lazım.
Yani hastaya sinir blokajı uygulanıyor, yanıt alamıyoruz ama botokstan alabiliyoruz. Botoks uyguluyoruz, sonra sinir blokajı yapıyoruz, sinir blokajından yanıt alıyoruz. Migren botoksu yaparken hastalar çok dirençli olduğu için ben genelde sinir blokajıyla birlikte uyguluyorum botoksu zaten.
Hı hı.
Aynı seansta hem büyük oksipital sinire blokaj uyguluyorum. Çünkü etki hemen başlıyor.
Evet.
on beş dakika sonra etki başlıyor. Hastanın ağrısı anında kesiliyor.
Çok güzel.
Botoks etkisi ise yetmiş iki saat sonra başlıyor. O yüzden ikisi bir arada da kullanılabilir. Hem de etkinliği arttırılmış oluyor. altı ay kadar gidiyor da hani etkisi öyle uygulayınca. Hastaya göre karar verip uygulamaları yapmak doğru oluyor.
Burada şunu bilmek lazım. Bu tedaviler belli aralıklarla yapılması lazım. Yani bu hani bu tedaviler size biraz daha rahatlatmak, işte ataklarınızı azaltmak, gerekirse ağrının geçmesini engellemek, koruyucu tedaviler.
Tabii ki. Yani tamamen yok eden değil. Hı hı. Kesinlikle.
E, ama tamamen ortadan kaldıracak bir tedavi arayışında olmak da çok mantıklı değil.
Evet. Hı hı.
Genelde öyle yani bizim millet olarak öyle bir şey yapılsın, benim bu işim bitsin.
Evet ve tamamen bitsin gibi düşünülüyor ama tabii mümkün değil.
Bir daha bitsin. <laughs> Öyle bir şey yok.
Kesinlikle mümkün değil.
Keşke olsa, belki ilerleyen süreçlerde olur.
Keşke. Olacaktır mutlaka. Tıp ilerliyor, teknoloji, bir sürü çalışmalar, yeni yayınlar sürekli geliyor.
İlla ki yani neler neler
Olacaktır ama ne zaman olacaktır onu bilemiyoruz.
ilerleyen süreçte takipte olacağız.
Evet.
Peki hocam baş ağrısını hasta ne zaman ciddiye alması lazım? Yani size ne zaman başvurması lazım?
Evet. Kırmızı bayraklar.
Evet, ne zaman?
Şöyle, insanların her zaman hani baş ağrısı olabilir ama önceki ağrılarından farklı ağrıları varsa bir Kendini bir yoklaması gerekiyor.
Evet.
Bir M R çekilmiş olabilir, tekrar çekilmesi gerekiyor. Ya da ağrı şiddeti öncekinden çok çok farklı, çok şiddetli ağrıları varsa, bulantı kusma, yani kafa içi basıncının arttığını düşündüren bize bulgular varsa, çok şiddetli sabah uyandığında olan fışkırır tarzda kusmaları varsa, daha önce ağrı kesicilere yanıt alınabilirken artık alınamıyorsa gibi bir sürü farklı, uykudan uyandırıyorsa bunlar çok önemli.
Farklıysa. Hı hı. Bu sefer vermiyorsa.
Eşlik eden başka nörolojik semptomları varsa, güç kaybı olabilir, çift görme, ani göz kapakta düşme gibi şeyler varsa e, mutlaka alert olmak lazım.
Tabii.
O ağrının üstüne düşmek lazım ve mutlaka bir nöroloji uzmanına başvurmak lazım.
Peki hasta ciddi anlamda bir özellikle migren atağı geçiyor veya gerilim tipi baş ağrısı geçiriyor. Evde yapabilecekleri bir şeyler var mı?
Evet.
Yani o an size gelene kadarki süreçte bunu azaltmak amacıyla neler yapabilirler? Bazısı işte görüyoruz. İşte başörtüsü saranlar, yama bağlayanlar işte aynen öyle.
Evet, yazma bağlama. Geleneksel yöntemler. Aslında gerilim tipi baş ağrısında o sıkma yöntemi çoğu zaman işe yarıyor.
İşte buz koyanlar var.
Çünkü kaslarda da bir şey var. E, kafamızın etrafında da yoğun bir kas e, var ve kasların üstüne uygulamalar, masajlar falan yapıldığında da mutlaka ağrının azalması gibi şeyler olabiliyor.
Tabii.
Ama evde yapılacak şeyler gerçekten çok kısıtlı.
Sınırlı.
Mutlaka bol su içmek gerekiyor. Atak döneminde ağrı olduğunda masajlar yapılabilir, uygulanabilir.
Hı hı.
Bunlar e, doğru yöntemler. E, migrende bir de karanlık bir odada dinlenmek, uyumak, bunlar gerçekten atak dönemini yatıştırmak adına yapılabilecek şeyler.
Zaten bazı özellikle auralı migren hastaları şey diyorlar işte biz öncesinde geleceğini hissettiğim dakika ben yatıp uyuyorum.
Hı hı.
En azından uyurken rahatlıyorum diye.
Evet. Evet, sonra uyandığında tamamen geçmiş oluyor çoğu zaman.
Evet. Evet, genelde o şekilde söylüyorlar. Bunu aslında şuna getirmek için söyledim biraz da.
Hı hı.
E, çünkü genelde bunu da çok yapıyorlar. İşte e, evde birisinde migren var, onun kullandığı bir ilaç var.
Evet.
Şimdi e, ben de migren atağı geldi, kesin benimki de.
Evet.
Sen şunu bir kullan diye herkes birbirine her hastalıkta olduğu gibi ilaç veriyor. Bu konuda ne diyorsunuz? Yani her hastalıkta birbirlerine ilaç verilmesi doğru mu? Özellikle migren konusunda.
Ya aslında az önce de söylediğimiz gibi her hastaya farklı bakmak lazım.
Tabii.
Herkesin migreni farklı. Herkesin ağrı toleransı farklı, ağrı şiddeti farklı.
Evet.
O yüzden e, komşunun migreniyle sizinki bir olmayabilir diyorum.
İlacı. <laughs> Aynı olmayabilir. <laughs>
Onun ilacı ona uygun olmayabilir. Herkesin metabolizması farklı, eşlik eden hastalıkları farklı. Ona verilen ilaç o hasta için kontrendike, yani kesinlikle verilmemesi gereken bir ilaç olabilir.
Tabii.
O yüzden mutlaka hekim tavsiyesi olması gerekiyor ilaç kullanırken ve buna dikkat etmek gerekiyor.
Tabii. Yani bunu her hastalıkta olduğu gibi yani bir ilaç kullanacaksa, yani bir farmakolojik tedavi uygulanacaksa kesinlikle bir hekim tarafından size bunun verilmiş olması lazım.
Evet. Hı hı.
Peki hocam bir diğer konuda özellikle bu baş ağrılarında eşlik eden diğer işte fizyolojik veya işte kas iskelet sistemi bozuklukları oluyor. Yan branşlarla da paslaşıyor musunuz? Yani özellikle mesela psikiyatri uzmanları oluyor veya işte fizik tedavi uzmanları, bu tarz durumlarda mesela boyun düzleşmesi baş ağrısını etkiliyor mu?
Tabii ki. Ee, tabii ki. Çok fazla servikojenik baş ağrısı dediğimiz bir durum var.
Evet.
Boyun düzleşmesi toplumda çok gördüğümüz bir şey.
Çok fazla var.
Şimdi biz spor yapan bir toplum olmadığımız için kaslarımız çok zayıf.
Evet.
Boyun, omuz, sırt kaslarımız zayıf olduğu için boyun düzleşmesini çok sık görüyoruz.
Çok fazla karşılaşılıyor.
Boyun düzleşmesi olan hastalarda baş ağrısı çok fazla görüyoruz. Bazen migrenle de karışıyor. Hastalar bende migren var mı acaba diye geliyorlar. Ama sonuçta servikojenik baş ağrısı çıkıyor. Çok şiddetli ağrı atakları yapılabiliyor. Özellikle kas tutulması dediğimiz dönemlerde, miyofasyal ağrılar arttığı dönemde çok şiddetli baş ağrısı ataklarıyla gelebiliyor. Ya da baş dönmesi ataklarıyla gelebilirler boyun düzleşmesi olan hastalar. Mutlaka fizik tedavi rehabilitasyon bölümüyle de birlikte yol, yol almak gerekebiliyor.
Tabii ki.
Az önce baş, bahsettiğimiz sinir blokajları, e, az önce söylediğiniz nöral terapi ile birlikte uygulanabilir.
Evet.
Özellikle e, servikojenik baş ağrısı olan hastalarda e, sinir blokajı yaptığımız seanslarda ben öyle uyguluyorum. Nöral terapistim aynı zamanda. E, boyuna mutlaka enjeksiyonlar yapmak lazım.
Evet.
E, omuz kaslarına mutlaka enjeksiyonlar yaparak hastayı rahatlatmak gerekiyor ve fizik tedaviyle tabii ki çoğu zaman bir arada çalışmamız gerekiyor.
Hem dolaşımı düzenlemek hem de içli dışlı oluyoruz.
Gerilim tipi baş ağrısı da tabii ki psikiyatriyle. Altta yatan çok belirgin psikopatolojiler olabilir. O süreci biz yönetemeyebiliriz.
Tabii.
Mutlaka hekim arkadaşlarımızla görüşerek, onlara konsülte ederek takip ediyoruz hastamızı.
Takip ediyorsunuz. Evet hocam, baş ağrısı konusunda gerçekten güzel bir şekilde bilgilendirici bir programda oldu.
Evet.
Ben sizin son olarak izleyenlerimize tavsiyelerinizi alıp ondan sonra programı kapatmak istiyorum.
Nöroloji ile ilgili herhangi bir hastalığı olsun olmasın, baş ağrısı yaşasın ya da yaşamasın, hastalarımız için en büyük tavsiyem bol sıvı tüketmelere.
Tabii.
Baş ağrılarında en büyük sebep çok az sıvı tüketiyoruz.
Evet.
Mutlaka spor yapılmalı, kaslar güçlenmeli. Az önce de söylediğimiz gibi yürüyüşler yapılmalı ve zihnen ve bedenen kesinlikle rahatlamalıyız.
Açık hava sporları özellikle değil mi?
Uyku düzenimize çok dikkat etmeliyiz. Özellikle sosyal medya kullanımı, işte telefon, tablet aşırı kullanıma bağlı o kadar çok baş ağrısı, uyku düzensizliği görüyoruz ki buna dikkat etmek gerekiyor ve beslenme tabii ki.
Başı öne doğru eğmiyoruz.
Bunları yaşamamak adına doğru bir şekilde beslenmek, Akdeniz tipi beslenmek ve antioksidan olan ne varsa onları tüketmek gerekiyor.
Çok önemli. Hocam teşekkür ederiz.
İlaç tedavileri dışında.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İlerleyen programlarda inşallah sizi bir daha da programımıza almak isteriz.
İnşallah. İnşallah tabii ki.
Şimdiden de sözünü almış oldum.
<laughs>
Evet değerli Kanal altmış sekiz izleyenleri, bugünkü konumuz İnova Hastanesi'nden uzman doktor Zehra Erbay'dı. Kendisiyle baş ağrısı konumunda güzel bir program gerçekleştirdik. Sizlerin de faydalandığını ümit ediyoruz. Haftaya yine cumartesi günü saat dokuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Audio Jungle.